Kavun ve kavun suyunun sağlığa faydaları. Kavun, özellikle yaz aylarında serinleten ve ferahlatan lezzetiyle severek tüketilen bir meyvedir. İçerdiği yüksek su oranı ve besin değeri sayesinde sağlığımıza birçok fayda sağlar. Hem taze tüketimi hem de suyu vücudumuz için oldukça değerlidir. Kavunun sağlığa faydaları: Hidratasyon. Yüksek su içeriği sayesinde vücudu nemlendirir ve susuzluğu giderir. Bağışıklık sistemini güçlendirir. C vitamini ve antioksidanlar açısından zengin olduğu için bağışıklık sistemini güçlendirir. Kalp sağlığını korur. Potasyum içeriği sayesinde tansiyonu düzenler, kalp sağlığını destekler. Sindirimi kolaylaştırır. Lif içeriği sayesinde sindirimi kolaylaştırır, kabızlık sorununu önler. Cildi güzelleştirir. Antioksidanlar sayesinde ciltteki serbest radikalleri temizler, cildin daha genç ve canlı görünmesine yardımcı olur. Böbrek sağlığını destekler. İdrar söktürücü özelliği sayesinde böbreklerin çalışmasına yardımcı olur, böbrek taşları oluşumunu engeller. Kavun suyunun sağlığa faydaları. Kavun suyu, kavunun tüm faydalarını sıvı halde sunar. Özellikle sıcak havalarda ferahlatıcı ve sağlıklı bir içecektir. Hızlı enerji kaynağı. Doğal şekerler içerir, hızlı enerji verir. Sindirimi kolaylaştırır. Lif içeriği sayesinde sindirimi kolaylaştırır. Cildi nemlendirir. Yüksek su içeriği sayesinde cildi nemlendirir. Böbrekleri temizler. İdrar söktürücü özelliği sayesinde böbrekleri temizler. Kavun nasıl tüketilmelidir? Taze tüketim. Kabuğunu soyduktan sonra doğrudan tüketebilirsiniz. Salatalarda, meyve salatalarına veya yeşil salatalara ekleyebilirsiniz. Smoothie'lerde, diğer meyvelerle birlikte smoothie hazırlayabilirsiniz. Kavun suyu, blender yardımıyla kavunu suyla karıştırarak taze sıkılmış kavun suyu elde edebilirsiniz. Özetle, kavun ve kavun suyu, sağlıklı beslenmenin önemli bir parçasıdır. Düzenli tüketimiyle birçok hastalığa karşı korunabilir ve daha sağlıklı bir yaşam sürülebilir. Ek bilgiler: Kavun çekirdekleri. Kavun çekirdekleri de bazı besin değerleri içerir. Ancak tüketilmeden önce mutlaka iyice temizlenmelidir. Kavun seçimi. Seçerken kabuğu parlak ve üzerinde leke olmayan kavunları tercih etmelisiniz. Kavun resmi. Not: Herhangi bir sağlık sorununuz varsa, kavun tüketimi konusunda doktorunuza danışmanız önemlidir.